Sayın Başkanlarım, sayın katılımcılar, safra kesesi ve safra yollarındaki acillerden bahsedeceğim. Şu an ilerletemiyorum ben. Hı hı. E, literatüre baktığımız zaman safra kesesi ve safra yolları ile ilgili aslında bir sürü acil hastalık olduğunu görüyoruz. Bastım ama ilerlemedi. Tamam, tekrar deneyelim. Ee, ve bu hastalıklar arasında da aslında benim size bahsetmek istediğim daha çok ilerlemiyor beyefendi. Akut kolesistit ve akut kolanjitten bahsetmek istiyorum. Bu her iki hastalığı aslında anlarsak diğerleriyle ilgili de az çok bir bilgimiz olacaktır. Şimdi akut kolesistin mekanizmasına bakacak olursak öncelikle bir sistik kanalda tıkanma olması gerekiyor. Bu taşlı olabilir. Daha önce de zaten hani bir sürü sunumda işlendi bu konu. Ee, ve sistik arterde tıkanmayla da yine akut kolesistit gelişebilir hastalarımızda. Bu sistik arterin tıkanması da e, kemoembolizasyon ya da radyoembolizasyon yöntemleriyle e, sistik arterin tıkanması gelişebilir hastalarda. Ama hani deneyimli bir merkezde ve deneyimli kişiler tarafından yapıldığında da hani çok nadir görülen bir komplikasyon olduğunu görüyoruz. Ee, şimdi e, akut kolesistit dediğimiz zaman ekine baktığımızda aslında bir enfeksiyonmuş gibi geliyor bize. Fakat akut kolesistit bir enflamasyon durumudur. Yani hani e, enfeksiyonun e, ikinci bir, ikincil bir durum olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Öncelikle enflamasyon olarak kabul etmemiz gerekir bunu. E, antibiyotiklerin e, yararı da sadece enfeksiyöz komplikasyonları azaltmak için olabilir. Şimdi e, akut kolesistitte öncelikle sağ üst kadranda e, veya epigastriumda bir ağrı, yani biliyer kolikle bize başvurur hastalar. Ağrı tipik olarak sırta yayılır, sağ omza vurur. E, bu sistik kanaldaki taş eğer keseye geri dönerse e, biliyer e, pardon, biliyer kolik sonlanarak zaten akut kolesistit de ortadan kalkmış olur. Fakat düşmezse E, bu safra kesesi nekroza dönüşmeye başlar ve burada akut kolesistitin varlığından şüpheleniriz artık. E, şimdi kolesistit atağının ilk yetmiş iki saatinde akut kolesistektomi ameliyatı önerilir. Eğer geciken subakut vakalarda da konservatif tedavi sonrası elektif kolesistektomi önerilir.
Ee, Tokyo Guideline'ı iki bin yirmi üçte bir rehber yayınlamış e, ve burada akut kolesistiti derecelendirmiş. Bu rehber iki bin on sekiz yılında da revize edilmiş ve gördüğümüz gibi sınıflamasını görüyoruz. Şimdi tedavisine baktığımızda akut kolesistitin öncelikle kolesistektomi yapılır dedik ve yetmiş iki saat içerisinde önerildiğini söyledik. Ee, ve eğer olanağımız varsa bunu laparoskopik olarak yapmamız gerekir. Perkütan kolesistostomi yapılabilir bu hastalara. Buradaki amaç da basıncı düşürerek o nekrozun oluşmasını önlemektir. Ee, eğer yani burada aslında P T K'ya göre perkütan kolesistostomi daha risksiz bir işlemdir ama damar yaralanması görülebilir bunda ve yine antibiyoterapi uygulanır. Ee, şimdi hemşirelik açısından dikkat edecek noktalara gelirsek eğer kolesistektomide bir defa normal standart cerrahi e, bakımımızı uyguluyoruz. Ameliyat sonrası cerrahi hemşirelik bakımını uyguluyoruz. Ekstra hani bir şeyimiz olmuyor. E, perkütan kolesistostomide kanama olabilir demiştim. Kanama açısından izlem mutlaka gereklidir. E, ve burada e, aslında batına e, direkt uygulanan perkütan kolesistostomilerde, direkt keseye uygulananlarda batına e, safra kaçağı, safra fistülü oluşabilir. Bu yüzden hani karaciğerden geçilerek e, keseye girilmesi önemlidir. E, ağrı, ateş, lökositoz, C R P'nin hızla gerilemesini bekleriz biz e, kolesistostomi sonrasında. Eğer gerilemiyorsa bu nekroz oluşmaya başlamıştır ve bundan dolayı direkt hekimi uyarmamız gerekir. E, ve söylediğim gibi P T K'ya göre daha risksiz bir işlemdir ve antibiyoterapi uyguluyoruz yine. Buradaki görüntülerde e, şimdi bir tane örnek vakadan bahsetmek istiyorum ben size. E, kolesistostomi sonrasında dediğim gibi hani e, lökosit ve C R P'nin hızlı düşüşünden. E, bu hastamız yaklaşık bir iki hafta önce falan hani hocamıza danışılan bir hasta. E, hastanın öyküsünde işte koroner stendi olduğunu ve antiagregan tedavi kullandığını görüyoruz ve düşme sonrasında kalça kırığı oluştu ve oluşmuş ve kısıtlı mobilizasyonu olduğunu görüyoruz. Bu hastamızda taşlı kolesistit tanısı konuluyor ve hocamıza hani danışılmış ne yapılması gerektiği. Ee, hocamızın tavsiyesiyle de perkütan kolesistostomi uygulanıyor hastamıza ve sonrasındaki kolesistostomi sonrasındaki lökosit ve C R P değerlerinin çok hızlı bir şekilde düştüğünü görüyoruz.
Diğer bir örnek vakamızda, e, şimdi bu hastamızda e, koledok taşından dolayı E R C P yapılmış. Hastamız E R C P sırasında duodenum perforasyonu görülüyor. Buna bağlı olarak perkütan apse drenajı ve perkütan kolesistostomi yapılıyor hastaya. Kolesistostomi kateteri çıkartırken kanama oluşuyor. Ee, kanama oluştuktan sonra da B T anjiyografi çekiliyor ve hepatik arterde pseudoanevrizma olduğu görülüyor hastamızın. Ee, burada e, damar yapısını ve pseudoanevrizmayı görüyoruz. Burada da hani basit bir kan gazı alma işlemi sırasındaki o pseudoanevrizmanın boyutunun ne kadar hani ciddiye ulaşabileceğini görüyoruz. Daha sonrasında bu pseudoanevrizmadan dolayı embolizasyon işlemi yapılıyor hastaya ve bu sırada da hepatik arterde diseksiyon meydana geliyor. Bu hepatik arterde pseudoanevrizma ve intimal diseksiyondan dolayı da bu her iki komplikasyondan dolayı hasta Çamsukara'ya sevk edilmiş. Daha sonrasında biz takibini gerçekleştirdik hastanın. Burada da intimal diseksiyonun görüntüsünü görüyorsunuz. Ee, pseudoanevrizmanın görüntüsü ve ona bağlı yapılan embolizasyonun görüntüsüdür. Şimdi akut kolanjitten bahsetmek istiyorum bir de size. Ee, akut kolanjitte olmazsa olmaz iki şartı safra yollarında bakteri bulunması ve safra yollarındaki basıncın artmasıdır. Ee, Charcot triadı adı verdiğimiz bulgularımız var. Sarılık, sağ üst kadran ağrısı ve titreme ile yükselen ateş. Ee, bu bulguların olmasını görürüz kolanjitte fakat hani üçünün birden olmasını da beklemiyoruz. Her iki tanesinin görülmesi yeterlidir. Ee, bu Charcot triadı dışında Reynolds pentodu adı verdiğimiz işte hipotansiyon ve şuur bulanıklığının da eklendiği e, ek bulgularımız var. Bunlardan da herhangi bir bulgunun eklenmesiyle ağır kolanjit tablosu görülür hastamızda. E, ve yine laboratuvar olarak da kreatinde yükselme ya da trombositopeni görülebilir. Tedavisine baktığımızda e, öncelikle bir parenteral sıvı desteğine başlıyoruz hastamıza. Santral kateter, idrar sondası kateteri bunlar uygulanması gerekir. Hemokültür alınır ya da safra kültürleri alınır hastamızın. Daha sonrasında hemokültür sonrasında antibiyoterapi uygulanır. E, bu hipotansiyonda katekolamin kullanımı hani daha önce servislerde yapılıyormuş açıkçası ama hani şu an yoğun bakım şartlarında yapılan bir durum ve acil drenaj uygulanır hastaya.
Drenaj sonrasında hemşirenin dikkat etmesi gerekenlerden hemobili görülebilir. Yani safra içinde kanama görülebilir bu hastalarda. Bu açıdan izlem gerekir. E, kateter taktık, drenaj gerçekleştirdik ama hala kolanjit atağı geçirebilir hastalarımız. E, ve batın içi kanama, hani vazgeçilen ponksiyon yerlerinden bahsetmiştim. Bunlardan dolayı batın içinde kanama oluşabilir hastalarda ve bunlardan dolayı da her izlemimizi yapmamız gerekir. Ee, burada da P T K drenajının hemobili ve normal P T K drenajını görüyoruz. Ama bu hani normal olduğu da bizim izlemimizi bırakmamız anlamına gelmiyor. Her an hemobili olarak karşımıza çıkabilir. Ponksiyon yerlerindeki e, kanama odakları olabilir. Onu söylemiştim. E, ve yine e, kolanjit tanısı koyabilmek için pentadın e, tamamlanması gerekmez demiştik e, triadın. E, sarılık olması hani beklenmeden de kolanjit tanısı konulabilir. Bunun için bakteriyemi bulgusu önemlidir ve safra yollarındaki tıkanma önemlidir. Şimdi titreme ile gelen ateş, öncelikle bakteriyemi bulgusu, yani tonsillit sonrasında da biz titreme ile gelen yüksek ateş görebiliriz. Hani bu e, direkt titreme ile gelen yüksek ateş var, direkt kolanjit diyemiyoruz. Bunun ayrımını yapmamız gerekiyor. E, hemokültür alımı aslında bu hani çok böyle bir dönem çok tartışmalı bir konuydu. Hala o şekilde mi bilmiyorum ama e, antipiretik ve e, antibiyotik uygulaması ile ilgili. E, hemokültür öncesi antipiretik uygulaması yapılabilir. Antibiyotiği sonrasında uygularız. Hatta ve hatta bizim servis olarak tercihimiz e, eğer yüksek ateş titreme bulgusu varsa öncelikle antipiretik tedavisini uygularız hastamızı, hastamızı bir rahatlatırız. Hemokültürünü alırız, daha sonrasında uygun antibiyotik seçimi ile antibiyotiğine başlanır. Bununla ilgili de bir örnek vaka vermek istiyorum size. E, bu hastamız kolon S A, karaciğer, metastazektomi, e, metastazektomi ameliyatı yapılan hastamız ameliyat sırasında da safra yollarında e, bir yaralanma ve onarım yapılan hasta. E, daha sonrasında direnlerinden safra kaçağı olduğunu e, gördük. Yani safra fistülü gelişen bir hasta. E, fistül odağını e, görüyoruz alttaki görüntüde, pardon. Ee, ve diğer görüntümüz de aslında hani e, burada bir anatomik varyasyon da e, söz konusu aslında. Hani sağ posterior ve sağ anterior normalde e, sağ hepatik kanalı oluştururken sağ posteriorun sol e, hepatik kanala birleştiğini görüyoruz aslında ve fistül odağını da görmüş oluyoruz zaten görüntüde.
Şimdi e, bu hastaya tabii ki de acil drenaj gerekti. E, biz girişimsel işlemle konuştuk fakat hani buradaki acil drenajı sol posteriora yapıldı bu hastamızın. Fistül bölgesini hala görüyoruz ve direne edilemeyen bir alan haline gelmişti. Ee, ilk kateterin hani çarpıyla gördüğünüz alan, ilk kateterin yerleştirilmiş olduğu alan, fistül bölgesini görüyoruz zaten. Ee, daha sonrasında tekrar biz girişimsel radyoloji ile görüşerek e, kateter revizyonu yapıldı hastaya. E, bu defa sol e, post, e, sol hepatik kanaldan girerek sağ posteriora kadar uzanan e, bir sürü deliği olan bir kateter yerleştirildi ve bu şekilde drenajı sağlandı hastamızın. Ve böylelikle hani hasta yeterli ve etkin bir drenaja sahip oldu ve bunun gerçekten de hayat kurtarıcı olduğunu söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Çinçin'e bu güzel sunum için teşekkür ederiz. Olgu örnekleri gerçekten e, daha da e, re-, renklendirdi ve açıklayıcı e, ifadelerle e, güzel bir sunumdu. Çok teşekkür ederiz.